İşte 100 liralık da var, 60 liralık da var, 80 liralık, 70 liralık görüyorsunuz fiyat fiyat iriliğine göre. Ağırlıklı olarak bunlar tabii sofra için kullanılacak. Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, Dalaman Pazar yerindeki gezintilerimiz her hafta olduğu gibi bu hafta da devam ediyor. Perşembe günleri biliyorsunuz her perşembe pazardayız programı var. Bu pazarda programımıza Bayramoğlu Kundura'dan başladık. Pazar yerinin köşesinde bulunan Dalaman'ın en büyük, en önemli, en çok çeşidi bulunan ayakkabıcılarından biri biliyorsunuz. Şu anda spor ayakkabılarının olduğu reyondayız. Bu spor ayakkabılar biliyorsunuz çok moda. Özellikle pandemi sonrası eşofman altı giymek, eşofman giymek, sokaklarda eşofmanla dolaşmak çok öne çıktı. Öyle bir alışkanlık oldu. Onların altına da rahat giyim rahatlığıyla, rahat özellikle altlarının yani ortopedik olması dolayısıyla. Burada görüyorsunuz markalı ürünler var. Her zevke hitap eden. Özellikle beyaz renk çok ağırlıkta. Ben de kendime bir tane beyaz renkli ayakkabıdan aldım. Epeydir bakıyordum. Bu bölümde de biliyorsunuz klasik böyle ayakkabılar var. Ramazan Bey onlar şimdi bir düzenleme yapıyor. Bu ayakkabılar biliyorsunuz kışlık.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ramazancığım. Botlar da var burada. Botlar da çıkmış. Yani bu hava çok hala sıcak. Yaz havası. Hakikaten yazlık mı satacağız, kışlık mı satacağız, ne satacağımız belli değil. Şu anda tam ara dönemdeyiz. Ramazan Bey'in yani yıllardır biliyorsunuz hakikaten şöyle bir gösterelim. Oldukça büyük bir çeşidi var. Bu pazar alışverişimize buradan başladık. Şimdi fidancıların yanına gideceğiz. Ramazan Bey'e de birkaç soru soralım. Bu kunduralar eskisi gibi artık şey değil. Çok sert bir böyle bir malzeme kullanılmıyor. Daha rahatlık.
Evet.
Özellikle pandemi sonrası çok öne çıktı, değil mi?
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Önceden kunduraların altlarında böyle tahta tabanlar olurdu. Yani neolit gibi olurdu. Herkes giymezdi o ayakkabıları. Ama şimdi artık tabanlar poli oldu. Termo oldu. Böyle yumuşak, esnek oldu. Şu an daha kullanışlı, daha rahat. Mesela şu tür ayakkabılarımız var. Böyle kotların, ketenlerin, kumaşların.
Rahatlık öne çıktı değil mi pandemi sonrası?
Tabii tabii. Tabii artık insanlar rahatlığa önem veriyor.
Peki
Yani şey yok. Önceki gibi böyle ayağım sıkı olsun, dar olsun, bilmem ne olsun yok.
Ramazan Bey, şimdi öbür tarafa geçeceğiz. Öbür tarafta bayan, kadın ayakkabı ve çocuk ayakkabıları çeşidi var.
Bayan ve çocuk var. Burada bayan sporu var, erkek sporu.
Bu arada siz tabii ben duyduğum kadarıyla siz e-ticarete de geçtiniz.
Tabii tabii e-ticarette de varız biz.
E-ticaret üzerinden de
Trendyol'da, hepsi burada da.
esnaflara tavsiye etmek lazım. Hakikaten yani Dalaman, yani Türkiye'nin en ücra köşesinde bile olsanız internet alışverişi her zaman geçerli.
Bir de şey biz şu anda mesela Trendyol ve aracılığıyla yurt dışına da ürün gönderiyoruz. 9-10 tane ülkeyle çalışıyoruz şu anda. Yani 10 tane ülkeye ürün gönderiyoruz biz.
Evet. Yani e-ticaretin böyle bir ekstra faydaları da var.
Tabii.
Evet, bunlar klasik ayakkabılar görüyorsunuz. Şimdi biraz da kadın ayakkabıları ve çocuk ayakkabılarına geçelim.
Evet.
Tabi bu işte biraz moda da önemli, çeşit de önemli.
Şimdi pazar yeri videosu diyoruz ama pazar yerinin etrafındaki esnaf da önemli tabii. Yani değişik ürün grupları açısından da esnaf önemli. Çocuk ayakkabılarının çeşitleri görüyorsunuz. Yani annemin bir lafı vardır. Çok meşhur bir laftır o. Müşteri vara gelir der. Müşteri hakikaten vara gelir.
Abi bizde ne ararsa var.
Yani çeşit çoksa.
Müşteri yani laylon ayakkabısı da var, deri ayakkabı da var, spor da var, bot da var. Ne ararsan var bizde. Ayak üzerine ne ararsa müşteri bizde bulur.
Çantalar da var. Çantalar da görüyorum.
Çanta da var. Valiz de var.
Evet, biz şimdi şurada fidancılardan ve kavunculardan devam edelim. Ramazan Bey'e hayırlı işler dileyelim.
Sağ ol abi.
Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, yayınımızın başında Bayramoğlu Kundura'ya uğradık. Şimdi pazar yerine farklı bir yerden giriyoruz. Fidancıların olduğu bölümden. Seyfettin İnce Caddesi'nin devamı olan Mavi Kent'e uzanan yoldan o şerit üzerindeyiz. Pazar yerinin alt bölgesinde. Buralarda fidanları görüyorsunuz. Yani mevsimine göre fidanlar satışta. Fidanlar var, çiçek satışları var. Bu haftada dedik buradan girelim pazara. Görüyorsunuz çiçekler var. Burası nispeten daha sakin. Yani araç trafiği olarak. Şu anda geçen hafta söylediğim gibi saat 3 civarında çıktık pazara. Günler kısalıyor biliyorsunuz. Kavundan bahsetmiştim size. Kavun artık böyle 3 tanesi 4 tanesi 100 lira bandında bu şekilde poşete konuyor. Pazar yerinin dış bölgelerinde bu şekilde görmüş olduğunuz gibi züccaciye eşyası, işte laylon dediğimiz, işte turşu yapanların kullanacağı alet edevat. Bu tür yerler de var. Buralarda tabii sergiler, dükkana bağlı sergiler, masası, sandalyesi. Size göstermek istediğim başka bir şey daha var. Yani bölgemizin önemli üretimlerinden birisi olan zeytin de satışa başladı. İşte 100 liralık da var, 60 liralık da var, 80 liralık, 70 liralık görüyorsunuz fiyat fiyat iriliğine göre. Ağırlıklı olarak bunlar tabii sofra için kullanılacak. Zeytin olayı da başladı görüyorsunuz. Kavun, farklı bir kavun. Evet, bu bölgeden girdik. Sıcak halka tatlı, halka tatlıyı görüyorsunuz. Cevizli Erzurum dolma kadayıf var. Özel lezzetler. Kolay gelsin.
Bu cevizli Erzurum dolma kadayıf nasıl bir şey?
Sıcak sıcak buyurun. Abi bunun kadayıfı çok özel. Her kadayıfa sarılmıyor.
Evet.
Biz bunun içini iri cevize dolduruyoruz. Bunlar her zaman günlük taze sarılıyor.
Şu görmüş olduğunuz.
Dışında da pekmez ve yumurta var. Yani bu kızarıklığı vermesinin sebebi pekmez ve yumurta.
Bunlar özel lezzetler. Bir de şurada ne görüyoruz? Evet, klasik bizim bildiğimiz.
Şam tatlı var.
Bu tezgah herhalde ilk defa kuruldu mu yoksa ben mi geç fark ettim?
Abi geçen hafta kurduk.
Geçen hafta başladı. Evet, yeni başladı.
Yeni daha yeni. Hı hı.
Evet, böyle şekerim düştü falan diyenler için ideal bir tezgah. Görüyorsunuz, sıcak sıcak. Hayırlı işler.
Sağ ol abi, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Evet, farklı böyle oluşumlar var. Dediğimiz gibi şekerli bir şey isteyenler için tatlı şeyler var. Burada soğuk hava zinciriyle gelmiş yumurtalar, tavuklar var. Bunlar için tabii peynirler falan da var. Bu sene bakalım yeni neler var. Bir tane takipçim şey demiş, ya fiyatları biraz yaklaştırsan, fiyatları görsen falan demiş. Mesela sarı patates 15 bandında. Geçen hafta ben havuç almayı unuttum. Havuç alabiliriz bu hafta. Üzüm çok güzeldi geçen hafta. İşte gördüğünüz gibi de az önce söylediğim soğuk hava zinciriyle gelen peynirler. Hep beraber bakalım fiyatlara. Üzüm 80 lira. Muz 55 lira. Bu tatlı nar, tatlı armut 50 lira. 40 lira da var. 30 liraya elma. Kırmızısı beyazı. Havuç. Domates 25 lira. Geçen hafta patatesciden başladık programa. Bu hafta ayakkabıcıdan başladık. Bunlar tabii planlanmış, programlanmış şeyler değil. Hakikaten spontane gelişiyor. Ben biraz da o özellikle zeytinleri göstermek için o bölgeden girdim. Kavunlar çok güzel. O kavunları da üçlü paket yapmışlar 100 lira. Kavun alacağım ama yani işte bu taşıma meselesi de var. Nasıl yapacağız bakalım. Aslında pazar arabası da aldım ben ama pazar arabasıyla nasıl geleceğiz? Elimizde bunlar var. Alet, edevatlar var. Fasulye 80 lira. Fasulye geçen hafta yedik. Çok güzeldi. Bu hafta bu hurmadan alacağız. Hurmadan biraz sertini alacağız. O zaman içerisinde yumuşuyor zaten, tatlanıyor. Zabıta noktasında eğer müdür beyle bir görüşebilirsek, zabıta müdürüyle zabıta noktanın işlevleri hakkında biraz konuşacağız. Bakalım rastlayabilirsek, bulabilirsek.
Evet, zabıta noktasındayız. Müdür nerede?
Abi hoş geldin.
Müdür nerede?
Müdür yok.
Evet. Müdür bey yok.
Şeyde yani. Ofiste, büroda.
Tamam. Ofisteymiş. Bir gün müdürle denk geliriz. Zabıta noktasının çalışmaları, vatandaşla alakası, pazarcıyla ilişkisi, vatandaşla pazarcı arasındaki sorunlardaki yeri konusunda böyle ayaküstü bir denk gelirsek konuşacağız. Mandalina 35, sıkmalık 20, pırasa 40 lira, turp. Her yemekte turp yiyeceksin. Yemeyeceksen dolabında koyacaksın. Dolabında yoksa tarlasından geçeceksin derler. Turp öyle bir nimet. Hakikaten özellikle artık turpu da gördüysek kışa doğru giriyoruz demektir yavaş yavaş. Tarla patlıcanı 10 lira. Pazarın özellikle dış bölgelerinde bu tür ürünlerin satıldığı yerler de var biliyorsunuz, söylemiştim. Özellikle züccaciye eşyaları, işte evde ufak tefek naylon su ihtiyaçlarını gideren eşyalar da var. Bunlar genelde sebze pazarının iç kısmında değil de dış kısmında bulunuyor. 3 tane tatlı mısır 50 lira. Balık palamut hala devam ediyor.
İndirim devam ediyor. İndirim.
İndirim devam ediyormuş. Pazar yerinin bazı bölümlerindeki esnaf sabit esnaf. Yani bu görmüş olduğunuz esnaflar mesela sabit esnaflar. Bunlar diğer günlerde hizmet veriyorlar. Sadece Perşembe pazarında değil, pazar haricinde de diğer günlerde hizmet veriyorlar. Böyle zengin çeşit olan aktarlar da var.
Bu kamera mı çekiyor?
Hayırlı işler.
Instagram hoş geldin. Gözlemelerimiz güzel.
Akşam da gelsen de bizim tezgah çekişlerimizi çeksen.
Zeytinleri görüyoruz her yerde artık zeytinler vatandaş toplayıp getiriyor. Bu iskilenler de çıktı. Evde ya balkonda bile saksı varsa bunlardan dikip de böyle bir zevkini sürebilirsiniz. 200 lira sarımsak. Bu sarımsak biraz daha kuru. Bu sarı üzüm çok güzel. Mantar geçen hafta almıştık. Bakalım fiyat ne civarda. Mantar 130 lira, evet. Bunlar kurutulmuş ürünler. Evet, domuzlardan şikayetçi. Patlıcan, közlemelik patlıcan 40 lira. Körüklü biber 100 lira. Turşuluk kornişon var 70 lira. Biraz irisi 50 lira. Yani küçüldükçe onun değeri artıyor, fiyatı artıyor. Kıvırcık marul 35 lira. Çiğ kavrulmuş fındık da var. Çiğ fındık da var. 100, fıstık, yer fıstığı 100 lira. İşte dediğim gibi yani bir tane takipçim özellikle fiyatları merak etmiş. Hurma 40 liraymış. Hurma alacağız. Ben bu ejder meyvesinden almıştım. Kilosu 200 liraydı. 3 tane aldık. 3 kişi yedik. Hakikaten orijinal bir şey. Ejder meyvesi. Ya mutlaka tadın. Bir ejder meyvesini yerken ben acaba erik mi yiyorum, kiraz mı yiyorum, üzüm mü yiyorum, portakal mı yiyorum? Yani neredeyse 7-8 çeşit meyvenin tadını alıyorsunuz içinde.
Saat 3 civarında çıktık bu hafta. Bayramoğlu Kundura'dan başladık. Buradan devam ediyoruz. Pazarda çok olağanüstü bir değişiklik yok. Pazarın şu anda nispeten hareketli olduğu dakikalar. Saat 4-4.30'dan sonra daha da hareketli oluyor. Bu arada nar da var. Nar çıktı biliyorsunuz. Nar 20-25 lira bandında geziyor. Suyu sıkılıyor. Ben bunları alıyorum. 4 parçayı bölüp sıkıyorum. Ya portakal sıkar gibi. Gayet de güzel oluyor. Uçlarını kestikten sonra gayet güzel oluyor. Yani aslında bakıyorsunuz yani 2,5 litrelik kola mola alıp da dünyanın parasını vereceğinize yani bunlardan alın sıkın. Hele içine 2 tane de buz attığın zaman bütün bir akşam böyle keyifle yudumlanabilecek bir şey. Nar. Bunların tüketilmesi lazım. Siz bunları tükettiğiniz zaman işte koladır, efendim işte gazlı içeceklerden tüketmediğiniz zaman, bunlardan akşamlar sıkıp da içtiğiniz zaman aynı zamanda yerel esnafa da çiftçiye de bir faydanız olmuş oluyor. Evet, konfeksiyon tarafından yavaş yavaş pazardan çıkıyoruz. Pazarı çok iyi gördüm. Mal ve ürünleri çok iyi gördüm. Hakikaten kaliteli ürünler var. Yani öyle çok çapa çupa yok. Belli bir yerde yoğunlaşmış, bir yığınlaşmış kalabalıklar yok. Fiyatlar oldukça stabil ve standart. Efendim, cumartesi günü bunu yayınlayacağız. İzleyeceksiniz. Geçen hafta biraz şeyimiz düştü, reytingimiz. İlgi ve alakanızı bekliyorum. Beğenmenizi ve likelamanızı bekliyorum. En son Bayramoğlu Kundura'ya doğru giderek finalde orada yapalım. Bu Dalaman Pazarı'nın yan tarafında Bayramoğlu Kundura 3 tane mağazadan oluşan bir yer. Burada başladık, burada bitiyoruz. Hepinize iyi bir hafta, iyi bir hafta sonu sevdiklerinizle beraber iyi pazarlar diyorum, saygılar sunuyorum.